Ara yüzeylerin oluşturulması. Kesit editörü kullanılarak sıyırma, kaplama, temel, alt temel gibi çeşitli ara yüzeyler oluşturulabilir. Sıyırma kazısının yapılabilmesi için arazi kesiti kesit editörüne yüklenir. Kesit işlemleri sıyırma değerlerindeki bitkisel toprak kalınlık değerleri kontrol edilir. Bu değerlerde herhangi bir hata yok ise kesit işlemleri zemin sıyırma işlemine girilir. Sıyırma için gerekli opsiyonlar kullanılarak sıyırma işlemi gerçekleştirilir. Yol ile sınırlı opsiyonu sıyırmanın sadece yol ile sınırlı kalacağını belirtmektedir. Bu opsiyon seçilirse işlemin devamında kullanıcıya yol enkesitleri sorulacaktır. Yol dosyası gösterilerek sıyırma kesiti oluşturulmuş olur. Başında et işareti olan bu kesitler geçici dosyalardır. Bu yüzden bu dosyaların saklanması gerekmektedir. Bu dosyaları saklamadan önce görsel kesit izleyicisinde doğrulukları kontrol edilebilir. Doğru olan kesit dosyaları seçilerek sakla komutu ile saklanır. Kaplama tabakasının oluşturulabilmesi için platform kesiti aktif hale getirilir. İleri kesit işlemleri makro çalıştır işlemine girilir. Örnek makrolardan üst yapı katmanları tek yol seçilir. Kilometre çizgeci ve kaplama tabakasının kalınlığı belirtilir ve geçici olarak makro kesiti oluşur. Görsel enkesit izleyicisinde makro kesiti incelenir ve doğru ise bu dosya seçilerek saklanır.
Temel tabakasının oluşturulabilmesi için tekrar platform kesiti aktif hale getirilir. Makro çalıştır işlemi ile üst yapı katmanları tek yol makrosu seçilir. D bir değişkeni olarak sıfır virgül yirmi metre yani yirmi santimlik temel tabakası oluşturulur. Oluşan geçici dosyayı kaydetmeden önce görsel enkesit izleyicisinde doğruluğu kontrol edilir ve dosya seçilerek kaydedilir. Alt temel tabakasının oluşturulabilmesi için platform kesiti seçilir ve makro çalıştır işlemi ile üst yapı katmanları tek yol makrosu çalıştırılır. kırk santimlik alt temel tabakası için D bir değişkeni yazılır. Oluşan geçici dosya saklanmadan önce görsel enkesit izleyicisinde bu dosyanın doğruluğu kontrol edilir. Aktif hale getirilen dosya yeni isim verilerek saklanır. Oluşturulan bütün ara yüzeyler ekranda görüntülenebilir.